Kalın bağırsak kanserleri tedavi edilebilir kanser türlerindendir. Aynı mide kanserlerinde olduğu gibi toplumda, bizim toplumumuzda ve bütün dünyada kadın ve erkeklerde ikinci ve bazı ülkelerde üçüncü sıklıkta görülen kanser türüdür. Bu hastaların yaklaşık yüzde yetmişini biz uzak organlarına metastaz yapmadan yakalayabiliyoruz. Temelde aynı mide kanserlerinde olduğu gibi herhangi bir şikayeti olmayan elli yaşını doldurmuş bütün kadın ve erkeklerin mutlaka kolonoskopik taramadan geçmesi gerekiyor. Kalın bağırsak kanserleri için söyleyeceğim en önemli şeylerden birisi de önlenebilir kanser türü olmasıdır. Bundan kastım da genellikle bu kanser türleri polip dediğimiz tamamen basit kolonoskopi ile çıkarılabilecek veya tedavi edilebilecek lezyonlar şeklinde başlarlar. Eğer bu lezyonlar fark edilmezlerse ve çıkarılmazlarsa yaklaşık dört beş sene sonunda kansere dönüşürler. Eğer polip aşamasında yakalanıp kolonoskopik olarak çıkarılırlarsa tamamen tedavi olur hastalarımız. Dolayısıyla kalın bağırsak kanserleri hem önlenebilir hem de tedavi edilebilir kanser türüdür. Burada korkmamız gereken şey tanı konulduğu anda uzak organ metastazının olmasıdır. Eğer bu yoksa hastalar ameliyat ve sonrasında verilecek kemoterapi ile çoğunlukla tedavi edilirler. Kalın bağırsağın başlangıç bölümünden kaynaklanan kanser türleri genellikle ileri yaşlarda kansızlık şikayeti yaratıyor. Anemi dediğimiz kansızlık tespit edilen her hastada mutlaka böyle bir hastalığın zeminde olabildiğini düşünüp bunun araştırılması gerekiyor. Bunun dışında müphem karın ağrıları, büyük abdestimizde olabilecek değişiklikler, yani kabızlık olabilir, sık sık dışkılama olabilir, ishal olabilir veya büyük abdest yapma ihtiyacıyla tuvalete gidip çok az yapıp on beş yirmi dakika sonra tekrar aynı ihtiyaçla tuvalete gitme ihtiyacının doğması gibi problemler bizde mutlaka kalın bağırsak kanseri olabileceğini düşündürmeli. Elimizdeki tek veri kırmızı et tüketimiyle kalın bağırsak kanseri gelişme riskinin doğru orantılı olduğu yönünde. Özellikle Batı toplumlarında dediğimiz işte Avrupa, Amerika, Yeni Zelanda, Avustralya gibi kırmızı et tüketiminin çok yüksek olduğu toplumlarda kalın bağırsak kanserinin görülme sıklığı çok daha fazla. Ve et tüketiminin çok az olduğu, daha çok sebze ve tahıl tüketiminin yoğun olduğu toplumlarda ise bu kanser türünü dünyada çok az görüyoruz. Dolayısıyla kırmızı et tüketimi ve yaşam tarzıyla kalın bağırsak kanserinin görülme riski paralel. Bizim ülkemizde tabii ki şehirleşme, tüketim alışkanlıklarındaki değişimler bundan yirmi beş otuz sene öncesiyle kıyasladığımız zaman bu kanser türünün toplumumuzda daha fazla görüldüğünü rahatlıkla söyleyebiliyoruz.